Herkese merhaba arkadaşlar. İlk videomda biraz sıkıntılar olmuştu. Kekelemeler falan. Neyse onu boş verin. Şimdi o gün anlatacağım kitabı şimdi anlatıyorum. Evet arkadaşlar, anlatacağım kitabın ismi Dua Dede. Çok güzel içerikli bir kitap arkadaşlar. Ben çok beğendim. İçinde şunlar geçiyor. Emine isimli bir kız, annesinin annesi. Bir tane de Dua Dede isimli bir dede geçiyor. Evet arkadaşlar ve şu çok güzel İslam'ı öğretiyor. İslam olarak şunları öğretiyor. Dua ve mezar yerine gittik mi hangi dua okunacağı, nasıl namaz kılınacağını öğretiyor arkadaşlar. Çok güzel bir kitap. Ben çok beğendim. Sizin de almanızı tavsiye ediyorum. Evet arkadaşlar, beğeni atmayı, abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmuyoruz. Görüşürüz.